embriyo transferi yapmak yani hazır embriyoyu kullanarak transfer etmek çok zor değil. Bunun için bir sertifika aldığınızda bunu veteriner hekimler yapabiliyor. Fakat işin esas zor kısmı embriyoyu kendiniz üretmeniz. İşte bunun için ruhsat almanız gerekiyor ülkemizde. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi embriyo Üretimi için çalışma izni alan ilk üniversite olmuş vaziyette. Bunu da gerçekleştirebildiğimiz için üniversitemiz adına mutluyuz. Geçen yılın ilk baharında biz burada 250 civarında embriyo ürettik. Bu kendi hayvanlarımızdan ürettiğimiz embriyolardı. Biz bunları dondurduk, tanklarımızda sakladık ve kendi hayvanlarımızda transfer için kullandık. Şimdi önümüzdeki yıllarda artık bunu sahaya uygulama şansı da ortaya çıktı. İnşallah sayıları da yükseltebiliriz. Bu projenin ilk aşamasında biz yurt dışından embriyo ithal etmiştik. Bu embriyoları transfer ederek yüksek genetikli araçlar doğurduk. Bunlar çiftliğimizde doğdular, büyüdüler. Şu anda da yetişmiş vaziyetteler. Hatta gebeler yakın zamanda inşallah ikinci nesil boğa adaylarımızı buradan üretmiş olacağız. İlk jenerasyondan da daha iyi kalitede olmalarını bekliyoruz. Bu merkezin temel amacı embriyo üretimi yapabilmek. Üretilen embriyoları dondurma, saklama, hem merkez içindeki hayvanlara hem de dışarıdaki çiftliklere veya üretici elindeki ...hayvanlara transferini yapabilmek için e, kuruldu. E, yakın zamanda da e, merkezimiz e, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan... E, ...embriyo üretimi e, için izin de aldı. Embriyo üretimi için çalışma izni de aldık. E, bu da merkezimiz için önemli bir aşamaydı. Çünkü artık bu bize e, resmi olarak embriyo üretme e, ve bu embriyoları sahada transfer etme, satışını yapabilme yetkileri de veriyor. Merkezin diğer bir önemli amacı da burada yaptığımız embriyo transferleriyle değerli damızlık hayvanlar yetiştirmek. Üretilen dişi damızlıklar gelecek nesillerin araçları olarak kullanılırken erkek damızlıklarsa özellikle özellikle boğa adayı olarak değerlendiriliyorlar. Bu boğa adayları suni tomlamada kullanılan spermanın üretim kaynağı ülkemizde bayağı yüksek miktarlarda yurt dışından ithal siperma kullanıyoruz. Eğer bu boğa adaylarını sayıca artırabilirsek, niteliklerini yükseltebilirsek önemli bir ithalat kaleminin de önüne geçilmiş olacak. Çünkü hayvanlarda verimliliği artırmak, daha çok ürün elde edebilmek çok önemli. Özellikle hayvancılık sektörünün nitelikli üretim yapması genetik kapasitesini yükselmesi e, konularında ıslah çalışmaları büyük önem taşıyor. Geçtiğimiz günlerde e, Tarım Bakanlığından e, artık e, akreditasyonumuz ve ruhsatlarımızı aldık. Bizim açımızdan önemli bir noktaydı bu. Önümüzdeki günlerde e, artık gezici kliniğimiz ve transfer e, ekipmanlarımızla çok yüksek e, bilgi düzeyine sahip yetiştirdiğimiz e, insan kaynağımızdaki burada teknolojiyi getirebiliyorsunuz e, ama bu işi yapacak bilgi sahibi insanları yetiştirmek. İşte üniversite olarak da bu konudadaki eğitim ve uygulama çalışmalarımızı tamamladık. Nasip olursa önümüzdeki günlerde önce Burdur başta olmak üzere çiftliklerde artık çiftliklerin çalışmalarına da katkı verecek dışarıda da embriyo transferi yapabilir duruma gelmiş oluyoruz. Bu da bizim yürütmüş olduğumuz projenin niteliksel olarak sonuçlarını almaya başladığımız anlamına geliyor. Yani bölgesel kalkınmada bir üniversite Neler yapar, nasıl üreticinin ve üretim sürecinin gelişimine katkı verir sorularını aradığımız cevaplardan bir tanesi de buydu. Bu zor, uzun aşamaları olan ve ciddi çalışmalar gerektiren bir konu. Bundan sonra artık sektör burada Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni bilecek. Bizim biz burada artık bir çizgiyiz yani bir bir temel oluşturuyoruz, bir başlangıç noktası oluşturuyoruz. Bu da önemli bir şey. Bu anlamda da Türkiye'nin esasında alması gereken çok uzun bir yol var. Biz de bu yolda güçlü bir şekilde varlığımızı hissettirme noktasında önemli çalışmalar yürütüyoruz.